Bugünkü konumuz hadislere iman. Gerekir mi, gerekmez mi? Kur'an bize yeter mi, yetmez mi? Tahminen bu video biraz uzun olacak. Zaten linki görünce anlamışlardır tahminen ama niyesini şimdiden peşinen vereyim. Biliyorsunuz konuları anlatırken müstakil anlatmayı seviyorum. Yani ne demek istiyorum? Daha önce de anlatmıştım. Bir konu içerisinde o konuyla alakalı bütün malumatı almış olmanı istiyorum. Ama bu konular takribi 1400 yıllık konular. Şimdi suçlu ben değilim, olaylar uzun demek istiyorum. 1400 yıllık olayların içerisinde sizi bıraktığımda ne oluyorsunuz biliyor musunuz?
Sağa sola.
Şöyle oluyor bak, o ona bir şey diyor, bu buna bir şey diyor, öteki başka bir şey diyor. O ona niye böyle dedi, beriki ne dedi diye yani olay örgüsünü çok hızlı bir şekilde kaybedebiliyorsunuz. 1500 yıllık olaylar çünkü süreç çok uzun. Ki gayet normal kaybetmeniz. Ben bu videoda ne yapmaya çalışıyorum? Koca bir ekosistemi incelerken mesela suyun dolanımını, oksijenin, karbondioksitin dolanımını yakalamak kolay mı? Anlamayabilirsin, kaçırabilirsin çünkü çok büyük ekosistem değil mi? Aslında benim bu yaptığım bir teraryum gibi. Teraryum ne demek? Terra toprak demek, toprak akvaryumu. Hani cam fanusun içerisine alırsın. Toprağını koyarsın, suyunu koyarsın, bitkisini koyarsın, böcük pörtük koyarsın, kapağını kapatırsın. Orada bir şey olur artık.
Sistem olur.
Mini bir ekosistem olur.
Mikro.
Aslında yapmaya çalıştığım bu. Çünkü gelişini gidişini bütün her şeyi anlamadıktan sonra o öyle konuşuyor, bu böyle konuşuyor, biz bir şey anlamıyoruz olacak. Anlatabiliyor muyum bu video niye uzun? Videonun uzunluğundan ziyade, kısalığından ziyade hani insan üşenebilir, çok uzun efendim deyip mırın kırın edebilirler, olur. Buna takılacaklarına işin kalitesine takılırlarsa belki hayatları kaliteli bir şekilde geçer. Hani kısa ama boş şeylerle ilgilenmektense hani bak bakayım bir kaliteli mi değil mi, anlatım güzel mi hoş mu, sana bir şeyi başından sonuna tertemiz verebiliyor mu veremiyor mu, onun peşine gidersen hani kısa kısa şeylerle boş boş şeylerle hayatını geçirmekten çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Bilmem siz ne düşünüyorsunuz? Niye uzun olduğunu anladınız mı şu anda? Yani bu bir komple bütün. Finaline varınca o niye öyle söylüyor, bu niye öyle söylüyor, bunların hepsinin muhabbetini anlayacaksınız. Yani bütün olay örgüsünü anlatacağımız için.